Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yarın benim doğum günüm bu arada. Umarım doğum günü partisi yaparız da Leo duymasın. Leo'ya kışkırtma yapıyoruz. Part 2. O zaman hadi o zaman birlikte başlayalım yani bu videoya. Evet, Layla'nın da şu an kamerası çekiyor mu bakalım. Evet, çekiyormuş arkadaşlar. Bu arada Layla'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani kanal yapacak. Evet arkadaşlar, ben de kanal yapacağım yani. Her neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere önceki videoda kameralar çekiyordu. Ama biz şöyle kameraları artık buraya koyma vaktimiz gelmiştir bence. Şöyle kameralar da çekmesin, Allah Allah. Ama bugün Leo'nun hiç haberi yok yani arkadaşlar, habersiz. Değil mi Layla? Evet arkadaşlar, habersiz yani. Biraz büyüsek mi kız, ne bileyim. <laughs> Arkadaşlar şimdi olan gezmeye çıkacak. Biz de yapacağız şakayı. Bir kışkırtmayı, evet. Part 2. Part 2. Evet, part 2 anladık zaten. Part 2. Arkadaşlar part 2. <sighs> Kızım. Baba ya, artık eskisi gibi konuşmayalım bence. Arkadaşlar artık ben eskisi gibi konuşmuyorum. Umarım. Sesim öyle çıkmıyordur yani. Umarım inşallah. Evet, umarım inşallah da bana suyu fırlatıyorsun Layla. <laughs> Bu arada artık daha güzel videolar gelecek yok. O en son baktığımda 284 izlenmeydi o video. Yine uzun çekeceğiz ama başlayalım arkadaşlar. Gerçekten. Kaldığımız yerden. Evet. Onun kanalı olacak. Tam tutuyoruz artık, başladık videoya. Of. Hadi kızım gel. Gel gel gel. Baba bugün ben bunu alabilir miyim? Al kızım. Hadi biz gidiyoruz. İyi şanslar. İyi şanslar. Da niye suratınız birazcık değişik? Bir şey yok ki bizim suratımızda yani. Evet, bizim suratımızda bir şey yok. Tamam, biz başlayalım o zaman. Yani neye? Tamam kanka, boş ver. Hadi hadi siz gidin. Başlaş. Tamam tamam, tövbe bismillah. Biz gidiyoruz, görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi devam edebiliriz. Evet arkadaşlar. Arkadan ses geldiği için özür dileriz. Cidden. Arkadaşlar ben sesi kısmayı unutmuşum. Şimdi kıstım yani. Biz gidiyoruz. Tamam gidin. Hadi kızım gel gidelim. Arkadaşlar umarım sorun olmamıştır. Yani böyle bir rezillik olduğu için çok üzgünüz. Umarım bir şey olmaz. Bu arada artık ben size canolar diyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu arada ilk vlog bile yapabiliriz. Az kaldı vlog yapmamıza. Evet. Kusura bakmayın bu arada. Arkadaşlar. Kusura bakmayın. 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 Neyse. Ya sen de her şeyi tekrarlıyorsun. Ben resmen şu an çok susadım. Ya su kalmamış ya. Nasıl? Kalmamış. Buradan dolduracağız arkadaşlar artık. Tamam ben doldurdum suyu. Bu arada arkadaşlar biz bir şeyden dolayı birkaç hafta mıdır işte gün müdür video çekemiyoruz. Çünkü arkadaşlar biz açıkçası biz tatile gittik yani. Biz tatile gittik daha doğrusu. Yani tatile gittik. Ondan çekemedim. Yani gerçek hayat. Evet arkadaşlar gerçekten gittik. Bunlar artık yalanı falan olmuyor ya. Evet arkadaşlar yalanı falan olmaz artık. Yani yalan söylemeyiz zaten biz de. Canlarcığım. Evet canlarım. Bu arada arkadaşlar ben şu an onu öpmek istiyorum. Biri yorum yazmış ya. PKX hesabının adını söylemiş canım benim. Canım yani. Söyleyemem çünkü benim PKX'de silindi. Değil mi? Evet silindi arkadaşlar. Yani silindi. Ona video çekmiyor işte PKX'de.
Aklıma bir fikir geldi. Oyuna para verip her şey alabilirim. Kızım sen kreatör müsün? Evet, kreatörüm. Toca Boca'nın kreatörüyümdür herhalde. Toca Boca'da öyle bir şey var mı ya? Donup kaldım. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, biz kamerayı koymadık ya. Nasıl yapacağız işi? Ne bileyim. Neyse arkadaşlar ya, biraz sohbet edelim. Bu arada soru cevap videosu ister misiniz yani? Evet, ister misiniz? Soru cevap videosu yapacağız bence. Yapalım yani. Yapalım ya. Aa. Yapmalıyız çünkü gerekli. Ay bu ne sıcaktır. Aa. Bu ne ya? Sıcak. Burada arkadaşlar şimdi Leo'nun bir evi var. Onu mahvedeceğiz. Haklısın kankacığım. Hadi biz gidelim. Evet, biz gidiyoruz. Şimdi Leo'nun eski evini yapacağız. Durun arkadaşlar. Bir dakika, Leo'ları bulup takip edelim. Nasıl bir fikir ama, ay tövbe. Evet arkadaşlar, Leo'ları takip edeceğiz. Çok iyi bir fikir. Kız çok iyisi mi var? Bayağı iyi bir fikir. Telefonumuzu da koyalım. Arkadaşlar bu şok yaşanıyor. Bunu alma kanka, almayalım. Şunu alalım. Bu içine girdi ya. Hı. Biz sularımızı aldık. Böyle. Kanka senin telefonu alalım. Oldu değil mi ya? Oldu kanka. Yedek bir kameramızı almak da gereğimiz yok ve biz şimdi kılık değiştireceğiz. Şöyle arkadaşlar, biz Leo'dan sakladığımız üstleri giyelim. Aynen. Evet arkadaşlar, Leo'dan sakladığımız üstler. Çok güzel bir fikir he. Ay dur kanka, bu sana yakıştı. Bana da bunu takalım. Evet arkadaşlar, çok iğrenç gözüküyoruz.
Lio, senin burada ne işin var? İşim var. Bir şey mi unutmuştum? Sizin haline böyle kızlar. Aa, ayıp be. Bir şey almayı unuttum. Kızım şimdi aşağıda bekliyor. Ben bir içecek alacağım. Gidecektim. Hadi görüşürüz size de. Bay bay. Arkadaşlar neyse. Bir şey olmaz artık. Yapacak bir tamirimiz de kalmadı zaten. Evet. Yapacak bir şey yok artık. Hadi biz gidelim. Orada görüşürüz. Şimdi videoyu durduruyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi kızım yürü. Kayıt alınıyor bu arada arkadaşlar. Şu an sesten çıktım dedim. Evet. Kızım yani telefona kamera koyduk. Hadi arkadaşlar ben artık dış ses olarak çıkıyorum. Hadi çıktım arkadaşlar. Ben çıktım. Senle de karşınızda olacağım. Neyse o duymasın bari. Hadi kızım yürü yürü. Annem ve halamdan gizli bir şey yaptığımızı öğrenmez. Selam. Canım benim. Selam canım benim. Nasılsın? Ben Toca Melek'in düşmanıyım bu ara. <laughs> Evet arkadaşlar. Süpüreyim de siz böyle güzel temiz yerlere geçin. Bu Toca Melek de ne pismiş he. Aynen. Temizleyeyim. Şöyle. Hadi siz geçin yavrular. Sen anneni seviyor musun? Seviyorum. Ay sen de karını seviyor musun? Evet. Evet. Üf, yapacak bir şey yok. Burada da kıyafetler vardı. Siz de onları giyersiniz. Sana da var tatlım kıyafet. Vallahi ben şu Toca Melek'e de gıcık oluyorum ama neyse. Ben bunu giyeyim. Onlara da kıyafet getireyim en iyisi. Zaten yaz mevsimi. Gece bile hava çok sıcak. Buyurun siz giyin, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Tamam tamam. Biz giyinelim o zaman. Tamam ben de gideyim.
Evet arkadaşlar. Ay, Leo'yu seslendiriyorum. Var ya o pislik. Kimse ona kötü şeyler olabilir. Bu videoda bir duyuru yaptım. Hadi görüşürüz o zaman orada. Ay şunu giyeyim ben. Bunu nereye koyarız ya? Neyse buraya koyayım. Babacığım ben de bunu alayım. Buraya böyle yapayım. Sonra bunu böyle yapayım. Tamam mı? Tamam kızım. Oh. Bu içecek de çok güzel he. Neyse. Enerji içeceklerine bayılıyorum. Baba iğrenç bence. Telefonu da koyayım da. Oh, uyuma vakti. Kızım. Anneni unut şu anlığına. Acaba uyuyacaklar mı ya? Uyudular bence. Neyse ya ben bunu giyeceğim. Canım uyumak istemiyor. Açayım kapıyı. Müsaitsiniz değil mi? Söylemedim ama. Yo müsaitsin müsait. Ben kıyafetleri koyayım da. Siz rahat edin. Yok yok burada kalsın, biz sabah giyeriz. Peki. Bilirsiniz. Tamam. Hadi müsaitseniz siz şimdi uyuyacaksınız. Ben de geliyorum bu ara. Peki gel. Gel kızım böyle sen benim kucağıma gel. Ya siz burada uyuyun. Peki siz burada uyuyun. Tamam. Biz buraya yatalım. Baba ben de. Ben buradan mı geleyim? Tamam siz orada yatın, ben hemen geliyorum pijamalarımı giyip. Ne ara üstünü giyindi ya? Ha ha ha. Nasıl da kandırdım ben onları. Neyse uyuma numarası yapıp onları çok iyi kandırabilirim. Ben de uyuyayım ya. Gerçekten çok uykum geldi benim de şu an ama ya. Uyuyayım bari. İyi uyudunuz mu? Siz uyumamışsınız neyse. Hadi uyuyun siz şöyle, ben uyuyayım.
Şimdi biz uyuyalım. O sırada ben. Evet evet. Layla tam olarak burası. Tamam tamam. Evet evet. Sen inmişler kesin olarak. Galiba bilmiyorum ki ben de. Ben de bilmiyorum kanka şu atla. Tamam kanka. Heh. Kesin buradalar. Aynen. Bunları saklayıp başka biri gibi görünmeliyiz. Yok bu olmaz ya. Kanka aha bunları giyelim mi? Yok bu da pişiriyor ya. Neyse belki Leo bizi tam olarak görmedi. Biz böyle girelim. Tık tık. Ah. Ay ne oluyor ya bu saatte, kim acaba kapıda yahu? Tövbe tövbe. Ya arkadaşlar biz şimdi ne yapacağız? Bilmem ki ben de Layla yok. Tipsiz gibi gözüküyorum. Oh, kimsiniz siz? Selam. Biz başka biriyiz. Biz başka biriyiz. Kanka nasıl o sakızı buldun? Boş ver kanka sen onu. Unut unut. Ay tövbe tövbe, siz geçin ya, buyurun. Tamam biz geçelim. Canavar şimdi biz ne yapacağız ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum ki hala. Ay. Ay. Layla mı? Ay bilmiyorum ki. Melek. Şuraya oturalım. Neyse tamam. Tamam biz şuraya oturalım ya. Ay. Şey ora benim yerimde ama sıkıntı değil. Benim Leo mu? Ay benim Leo mu? Kimse yakışan. Şşt. Leo. Leo. Ne oldu? Dere. Ay Melek. Senin burada ne işin var? İşim yok. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kaçtı, olamaz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ya kızımı bari bize ver. Senin Leo şeytanı. Çabuk kaçmamız gerekiyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Çabuk kanka, gidiyoruz. Tamam. Tamam, biraz sakin ol. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bak sesler geliyor. Kesin buradan gelecek. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Olamaz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Çık çık çık. Aa. Ne yapıyorlar yine bunlar ya? Delireceğim he. Kanka aynen. Çabuk. Açılmıyor ya. Olmuyor. Olmuyor ya. Kanka kaç. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Devam edecektir. Yani Leo'nun şeyi. Biz şimdi kendi şeyimize devam edelim. Dın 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 dın. Arkadaşlar ben artık Leo'yla sakın ayrılmaya karar verdim.
<gasps> Hayır. Melek ne yaptın? Ben artık Lio'yla ayrılmaya karar verdim arkadaşlar. Ben bir daha onunla konuşmayacağım. Buna karar verdim. Senin de o kankan değil mi o Lio bozuntusu? Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yazıp ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam mı? Böyle kimseyle konuşmayacaksınız. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar.